Merhaba, bugün bir videoda daha birlikteyiz. Sizden çok önemli bir isteğim olacak. Bu videonun tek parça halinde devam ettiğine dikkat etmenizi istiyorum. Bugün sizinle beraber nano kaplama testi yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an cihazımın üstünde nano kaplama var. İlk önce bu cihazıma üstünde nano kaplama varken çekiçle vuracağım. Daha sonra cihazın üstünden nano kaplamayı çıkardıktan sonra çekiçle vuracağım. Ve o şekilde nano kaplamanın ekran koruyuculuğu testini yapmış olacağız sizinle birlikte. Şu an cihazımın üstünde nano kaplama var. Gördüğünüz gibi cihazımın üstünde çekiçle vuruyorum. Şu şekilde göstereyim. Nano kaplamanın üstünde ufak tefek çizikler olmasına rağmen cihazın ekranı hiçbir şekilde darbe ya da zarar görmedi. Şimdi nano kaplamayı çıkarıp o şekilde cihazın üstüne vuracağım ve o şekilde tekrar testimize devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi nano kaplamamızı çıkardım. Ve cihazımın üstüne tekrardan çekiçle vuruyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer cihazımın üstünde darbeler ve hasarlar oluştu. Cihazımın ekranı kırıldı. Nano kaplama normal koruyucu ekranlara, camlara göre sizin telefonunuzu 10 kat daha fazla korur darbelere ve kırılmalara karşı. Fakat nano kaplama asla telefonunuzun sigortası ya da garantisi değildir. Ne demiştik? Teknolojinin notası Nota Teknoloji ve Bağlarbaşı'nda bulunan merkezimizde mat, parlak ve hayalet nano korumayı bulabilirsiniz.